Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda tabii ki Han Kanal var. Han Kanalcığım nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Süperim, bugün ne oynayacağız?
Five Nights at Freddy's Security Breach.
Oo, yes! Evet arkadaşlar, gerçekten aynen o oyunu oynadık. Ben söylemekte çok zorlanıyorum çünkü tekerleme gibi geliyor İngilizcesini söylemek. Arkadaşlar bugün nasıl bir oyun oynayacağız biliyor musunuz? Daha önce bunu Poppy Playtime'in Huggy Wuggy versiyonunu oynamıştık. Şimdi ise Freddy versiyonunu oynayacağız. Han Kanalcığım da yanımda. Hemen başlayalım o zaman.
Şimdi arkadaşlar merak ediyor olabilir Han abim nereden oynuyor diye. Arkadaşlar benim de bilgisayarım var. <laughs>
E tamam, bilgisayarım var, Allah Allah, ne hava atıyorsun ya.
Göstereyim ya, sonra başkası oynuyor demesinler. <laughs>
Han Kanal aslında bir program.
Bu da mouse falan diye hepsini gösteriyormuşum.
<laughs> Evet, hadi başlayalım.
Evet.
Han Kanalcığım bu sefer başarabilecek miyiz?
Kübra'cığım birbirimize güvenirsek her şeyi başarabiliriz. Ben inanıyorum canım.
Almanya'dan beatbox yapmaya mı geldin sen?
Almanya'dan beatbox yapmaya geldim ben.
<laughs>
Evet gel.
Gel gel. Atla atla. Bir şey diyeceğim.
O gitmez, o gitmez. Oh, oh, oh.
Niye? Lan ez, ezildi. Düt düt çekil.
Lan kızdırma beni.
Gitmiyor.
Geri git.
Gidiyorum. Aa!
Ne oldu lan? Dört kişiliğe binmişsin Kübra.
Evet, hepsi dört kişilik diye biliyorum ben. Ay! Ya kim kapattı ya?
Ben kapatmadım ya. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar ya şu oyunu bir de trollenmeden bir gideyim ya. Bir gideyim ya.
Ben, ben bana bırakıyor musun kontrolü? Gel gel şu iki kişilik. Gel gel Kübra, bu iki kişilik. Çabuk çabuk. Ay pardon, gelmiş tek kişilikmiş bu.
Ya.
Sana bıraktım.
<laughs> Bir şey diyeceğim Han Kanalcığım, ben bir şey gördüm. Burada diyor ki e, like for change to free. Yani diyor ki bedava admin olmak için beğen diyor, değil mi?
Evet öyle diyor. <clears throat> Sesime ne oldu? <laughs> Evet evet.
<laughs> Bir admin olsana sen. <laughs>
Benden admin, bu sesle benden admin olmaz.
<laughs> Sen bir beğenip admin olsana ya lütfen.
Ya neyi beğeneyim canım, Allah Allah ya.
Ya o oyunlarda beğen işte, adamların oyun yapmışlar, güzel olmuş, hadi hadi.
E ya yapmazlarsa beni admin?
Yaparlar yaparlar. Yap, o zaman dislike atarsın.
E beğendim.
<laughs>
E tamam beğendim, hani admin mi oldum bakıyorum.
Heh. Aa, keltoşmuş Han Kanal. Ana arkadaşlar. <laughs> Kel düştü takke, takke düştü kel göründü. E oldu mu admin bakayım?
Yo, hiçbir şey olmadı.
Ama şuradaki H D'ye bas bakayım. Ben de bin beş yüz Robux istiyor.
Döner mi o? Bakayım nerede?
Of, bin beş yüz Robux istiyor. Yuh.
E bende de bin beş yüz Robux istiyor. Ben olmam, bana ne ya?
E o zaman bizi boş yere <laughs> niye beğendik?
Ya ben dislike atabilir miyim? Her neyse belki beğenirim ya.
Tamam. Tamam.
Çarpsın demeyin.
Hadi. Hadi o zaman başlayalım da oynayalım. Çabuk atla.
Gel çabuk yanıma gel.
Ya heh, tamam. <laughs>
Çık lan önümüzden. Robot. Ya.
Ya onlar da kontrol edebiliyor. Bak bu oyunun çok kötü bir yanı var.
Oğlum. Oğlum.
İnsenize lan. <laughs> Dövmeli çocuk in aşağı.
Şu bir biri düşecek.
Resimli.
Dur bir dakika, kapatalım şunu aleti. Bir kapatalım.
Ha, ön.
Yıldılar bence. Hadi gidelim Kübra. Bas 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 bas.
Heh.
Aa!
Yavaşlat, yavaşlat Kübra, yavaşlatsana.
Ya, <laughs> ya of. <laughs> Arkadaşlar ya gerçekten çok gıcık ya. Ya şu oyunu bir gün trollenmeden oynadığımız yok bizim.
Al kardeşim, sana tek kişilik açtım. Sen
Şu sen de git git ne olur Allah aşkına git.
gel Kübra, çabuk çabuk gel.
Git.
Ya yavrum, çocuğum, ne işin var burada?
Bir de kanatları da var.
Ya
Ya şu robot bilerek yapıyor ya. Beni de götürün abi. Abi öbür dünyadan geldim. Robotum ben.
Kübra'cığım güzel gidiyoruz.
Sakın hızlandırma bak, uçacağız yine.
Yok, o hızlandırırsa uçarız. Ya ya nasıl bir hıyarsın sen ya.
Ya ay, ağırlık yapıyorsun, ağırlık yapıyorsun.
<laughs> Şöyle Kübra'cığım şöyle ani gidip bir de frenlesek acaba uçup gider mi?
Ay, kesin uçacağız ya. Iı.
Tamam, sakin ol, sakin ol, bir şey yok.
Bir şey diyeceğim Han kanalcığım. Bu önceki oynadığımız aha raydan çıktık. Aha kesin gidiyoruz.
La oğlum ya, ne gıcık adamsın ya. Kübra aha kaldık.
Aa, bu Türkmüş ya, ismi Ozan zaten.
<laughs> Bu çok bu çok normal bir şey değil mi troll olması için?
Puh. Bak indi bekliyor. Ee bozdun bozdun şimdi buradan mı bekliyor? Bak beni de tekmeliyor bak bak bak. E, git yürü git lan, yürü git lan. Aha ben düştüm. <laughs>
Aa Kübra şey kayboldu. Gel yürüyerek gidelim ya. Yürüyerek de gidiliyormuş.
Yok gidemeyiz. Yolun sonu kötü bir yere çıkıyor.
O zaman ben aşağı atlayıp yeni tren alıp geliyorum senin yanına. Bekle orada beni.
Yok yok ben buradan de... Aa, aa.
Ölümü kucakladı.
<laughs> Evet.
Kübra gel, robot düştü, çabuk gel, çabuk gel.
Gel, gelemiyorum ben. Ha, gelin gelin gelin.
Oo gelene kadar sen. Çabuk kaldırıyor.
Çabuk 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 çabuk.
Heh, robot.
Aa, nanik.
<laughs> Nani noob noob nani.
<laughs> Koşarak geliyor.
Çocuk birden bir komut açıyormuş Kübra. <laughs>
<laughs> Vallahi koşarak geliyor bak bak bak. <laughs>
Ulan Iron Man sanki koşarak geliyor. <laughs>
Ya çok komik.
Kübra bekleyip devam edelim mi?
Hayır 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 yetişemezsin. Yetişirse yine trolleyecek bizi. <laughs> Aa düştü.
Ha düştü aşağı.
<laughs>
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Gıcık olduk biraz. <laughs>
Yok trollük yapıyordu arkadaşlar. İki kişilik bu. Tek kişi binip gelse arkamızdan sorun yok ama böyle yaparsa olmuyor.
Ya Kübra bir şey söyleyeceğim. Kötü bir haberim var. Arkadan çok hızlı gelen bir abla var.
Ee, onu geçtim. Önümüzde çok kötü bir şey var.
O O ne lan?
Yol yok.
Boşluk var.
Hızlı gideceğiz galiba.
Düşeceğiz.
Gaza bas, gaza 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 gaza.
Kızım saçmalama.
Gaza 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 gaza.
Allah.
Aa!
Yavaşlat yavaşlat yavaşlat.
Yavaş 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 yavaş.
Lan öldürteceğim bizi. Ne yapıyorsun yavaş?
Yavaş yavaş az daha yavaş.
Tamam dur, gidiyor gidiyor, tamam bırak.
Oo, aşağıdan jet gibi geliyorlar.
O robot geliyor Kübra. Aa düştü.
Ay, o kadar hızlı gidersen öyle olur tabii.
Oh son saniye. Aa Freddy'ye doğru gidiyoruz Kübra, dikkat et.
Vallahi gidiyoruz. Yok be daha çok var. Bir şey diyeceğim. Bir tane checkpoint noktası yok arkadaşlar ya.
Yani ya öleceğiz ya devam mı edeceğiz? Böyle mi bu?
Evet. Galiba öyle.
Ya ablacığım hızlı gelme ya.
Yok o düşünce bir mutlu olacak.
Allah.
Oh düştüm <laughs> diyecek.
Bence mutlu o bizi bekliyor ya Kübra, bak tam geçerken ne?
Valla baktım şey oluyor, atlarım onunkine.
<laughs> Beni satarsın.
Tekmeyi bir koyarım böyle. Yok canım, sana ne satayım?
E Han kanalcığım daha da anasın.
İyiyim ya. Luna Park'ta gibiyiz değil mi?
<laughs> Aynen ya.
Bir şey söyleyeceğim. Yan yana oturuyoruz, farkında mısın? Bak orada da öyle.
Evet. Tam tersi ama ben senin öbür tarafındayım. <laughs>
Şimdi abi buraya mı geleyim yani?
Ah çabuk ben oraya oturacağım.
<laughs> Özür dilerim Kübra Hanım. Hadi havada yer değişelim oyunda.
<laughs> Hayır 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 sakın.
Var mısın? Hadi hadi.
Ay yokum tabii ki.
Hadi çılgın kız. <laughs>
Düşer şey, şey gider hemen altımızdaki gider. Ya bir tane checkpoint noktası koysanız ölür müydünüz? Of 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 çok uzun.
Kübra buraya çıkmaz çıkmaz.
Çıkar.
Çıkmaz.
Çıkar.
Çıkmaz.
Yokuştur Han kanalın yolları yokuştur yokuştur. Biz çıkarız burayı.
Yok. Çıkmaz.
Çok hoştur çok hoştur.
Çıkmaz.
Şarkı buldum sana.
Çok kötü bir şarkı.
<laughs> Evet.
Bundan bir şey çıkmaz. Evet, yavaş yavaş çıkıyoruz.
Hadi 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 gayret.
Ulan çıkmaz çıkmaz dedik, çıkıyor ya. Burada bir pislik yapmam lazım <laughs> falan demiş.
Sakın sakın hız falan verme bak.
Hemen zıplamalıyım.
He, he, hayır. Arkadan abla geliyor valla.
Abla da yardır spor geliyor yalnız.
Aynen.
Kübra bir şey söyleyeceğim. Gerçekten hiç checkpoint yok ya.
Düştük mü?
Ben bir kere düştüğümü çıkar giderim söyleyeyim. Kapatırım laptopu.
<laughs> Bir şey diyeceğim. E şuradan ha şöyle bağlamış.
Ne diyeceğim? Allah. Kübra.
Ah, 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 vallahi ben bir şeye basmadım.
Ne? Ya bırak yalan söyleme ya.
Durduralım.
Geri al, geri al.
Geri. Geri ne olur. Bak kız da bizi bekliyor orada, gitsinler.
Kübra arkadan bir tane geliyor. Ben kızınkini atlayayım, sen de gelene atlarsın artık.
Ben de atlayayım mı oraya?
Hadi bin bir kızınkine bin. Ha itti.
Ah!
Azıcık da.
Bir tane daha it. Hadi lütfen. Hadi. Hadi.
Al.
Vay, vay canım benim.
Kübra bizi uçuruma doğru.
Grace hadi. Grace forever.
Kübra bizi uçuruma doğru gönderiyor.
Ee, Grace'cim öbür taraftan ittirsen.
Hayır ben inersem takla atacağız. Öyle de bir şey yok. Ha. Bin bin arkaya bin. Çabuk arkaya bin çaktırmadan.
<laughs> Ne yapacağız, kızı atıp biz mi gideceğiz? Aa! E kendi kendine intihar etti kız.
Zaten boşta gidecekmiş. Bari bilseydin ya canım benim ya.
E şimdi ne yapacağız?
Gelen var bir tane. O da bizden beter tarafı. <laughs> Gelene baksana Kübra.
<laughs> Yamuşuk yamuşuk düşecek kesin o buraya gelene kadar zaten.
Drift atarak. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Yan yan geliyor.
Yani burada komut bloğu yok. Gel kardeş bir vur belki düzeliriz. İkimiz de yamuğuz.
Belki ikimiz de yamuşukluğumuz geçer düzeliriz. Nasıl yan yan geliyor ya?
Ne bileyim Kübra.
Arkadaşlar kaldık ya. Vallahi kaldık. Şöyle geri yapayım. Azıcık geri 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 geri. Sen de geriye bas bas bas. Ay aga be.
Buraya gelen ölüyor valla. Bizi gören deli oluyor.
<laughs> Bizi gören deli olmuşsa. Yok arkadaşlar, checkpoint falan yok. Dönmek istemiyorum.
Kübra yolumuz buraya kadarmış. Atla istiyorsan rayda.
Bak ben ben ineyim, sen ileriye bas, belki benim taraf ağırlık yapıyordur.
Tamam. Allah.
Ha, ha!
Ne bağırıyorsun kızım, tamam dur, binme binme, çok kötü şu an, hiç binme. Giderse ben dururum, dur sen.
Bir tane ileri. Kırmızı yanıyor. Nasıl basıyor?
Ha pardon. Dur bir elleme de ben halletmeye çalışıyorum zaten.
Arkadan iteyim mi seni?
Yapma yapma, tehlikeli iş yapma, boş ver.
Ih, ih, ih. Gitmiyor. <laughs>
Ha gayret, ha gayret, çıkacağım, ha gayret. Kübra zorlarken aşağı düşeceksin canım, boş ver diyorum. Gelen trene binersin şimdi, bekle.
Dur. Sen basma bir. <laughs> Basma bir, dur dur.
Dur bir saniye, ben seni devam etmen için gaza basacağım. Bekle. Allah. Dur inme sen, inince yok oluyor, sen inme.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Aa, hayır! Niye yok oldu ama inmemiştim.
İndin canım işte, ondan bas.
Bir kere inince mi? Ama bindim tekrar sonra.
Evet. Her neyse bana tren geliyor canım. <laughs>
Ben böyle düdük gibi kaldım. Gel çocuk, sen de bilen.
Düdük makarnası.
Dövmeli çocuk gel. Gel Naruto.
Kübra daha demin aşağı düşen kız geldi biliyor musun tekrardan?
Vallahi mı?
Atla git sen, boş ver Naruto'yu falan ya.
Ya gel sen gelme. Ay bozmuşlar bunu ya. Of.
Daha başta boz-, bozulmuş da gelme tabii ki. Eyvah. Arkadaşlar şu anda ben şey yapıyorum. Raylarda yürüyorum.
Ya gaza basıyor bu. Basma. Basma çocuk, basma basma. Öldüreceğim mi bizi? Bak al al işte, al al al, uçuracağım bizi. Vallahi uçacağım. O kadar hızlı gidiyor ki yavaşlatamıyorum.
Ya tren çarptı, öldüm ya, uçtum.
<laughs> Tren yok. Nasıl çarptı tren sana?
Var var, burada bir tane kız vardı, trenini yamulttum ama öldüm. Hadi be.
Uf, gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz.
Ben dört kişilikle geliyorum ya. Bütün yere düşmüşlerin hepsini alacağım.
<laughs> Bütün ölüleri kaldıracağım.
Bütün ölüleri kaldırmaya geliyorum ben. Yalnız bunun dönüşleri gebertiyor Kübra. Dönerken titriyor.
Biz gidiyoruz vallahi. Yanında Egis diye bir çocuk var. Yabancı.
Bakalım hangimiz daha hızlı gelecek. Benimki dört kişilik. <laughs> dört kişilikte bir koyacağım size şimdi.
Biz direkt yere yapışacağız. Vallahi iyi gidiyorsan kanalcığım. Senin olduğumuz yere kadar geldik sayılır. Ya çocuğum niye durdurdun?
Yok daha neler.
Şapşik misin?
Çocuk beni bekliyormuş.
Aa, hayır gaza basıyor, basma dur. Dur dur salak may manyaklaşma. Gaza basıyor. Aa, aha düştük ya. Puh! Allah cezanı vermesin.
Lan Kübra tam sizi kurtarmaya gelirken ben de düştüm.
Yemin ediyorum tam.
<laughs>
Ya tam bir hıyar ya. Aha robot çocuk da burada.
Aa, Ozancım ne yapıyorsun?
<laughs> Aa, troll, troll çocukcuğum sen yine burada mısın?
Ben trolleri alayım, sen devam et Kübra.
<laughs> Ya vallahi ben tek başıma gideceğim artık, yeter.
Yavrum çocuğum bir durun lan. Ne saçma bir troll insanlarsınız.
Bu çocuk ne yapıyor? Tek bak göğe yükseliyor kendi kendine.
Heh, tamam biz gittik Kübra. Sen devam et. Başla başla. Çabuk başla. Geliyorlar. Bak nasıl <laughs> koşuyor.
Aa bir şey yapıyor. Bak gökyüzünden geliyor arkadaşlar. Oyunu bitirmiş galiba. Baksana. Vallahi bir çocuk var, çok fena şeyler yapıyor.
Kübra hemen arkandayım.
Görüyorum tek başına. <laughs>
Bu defa ölmem inşallah.
Benim yanımdaki e, kız galiba bir şey yapmayacak. Yani hızlandırmayacak. Hızlandırmasın arkadaşlar. Bu oyunda hızlandırma tuşuna bastığınızda virajlardan hemen aşağı düşüyorsunuz.
Evet ben sana yaklaşmak için bilerek biraz hızlandım ama.
Düşersem de canım sağ olsun.
Düşersem arkada dörtlü geliyor.
<laughs> Ay.
Yalnız ah düştü, oh iyi tamam iyi.
Ama çok hızlı gidiyorlar onlar zaten ya.
Yok düşmese sıkıntı bizim için canım.
<laughs> Trollük yapar.
Bize trollük yapıyorlar. Evet. Kübra Nisa ve kankası birlikte.
Aha kendini atıyordu manyak.
Lan yapma yapma.
Ya otursana, geldik buraya kadar zaten.
Ben bir tık yavaşlayayım.
Arkada mısın?
Evet. <laughs>
Bize çarpma, tamam mı? Yanında bir tane kız var. Rengi tam oturmamış. <laughs>
Bir tık daha yavaşlasam fena olmayacak sanki. Tamam. Ya iyi gidiyoruz ya Kübra böyle.
Bence de güzel gidiyoruz.
Şimdi ben düşerim bir yerde, saçma bir yerde. Daha demin de biz saçma bir şekilde düştük zaten.
Evet, bir anda yamulduk.
Oyun action action Robux harca diye.
Bak şu şeyin üstünde oluyor. Ee, genelde bu şey var ya, dönemeçli dönemeçli. Onun en üstünde oldu. Orada bir dikkat etmek gerekiyor.
Siz fazla hızlısınız yani, söyleyeyim de.
Yo, hiç basmadı kıza.
Aramızda çok mesafe açıldı ama.
Sen yavaşlamışsındır belki.
Olabilir. Bu da mantıklı.
Bas gaza bas, şimdi düşersin köşede.
Vallahi dönerken geberiyorduk Kübra.
Ya adminlik bin beş yüz Robux istiyor ya. İstemese arkadaşlar çok eğlenceli takılırdık. Çok fazla istiyormuş gerçekten.
Şimdi o kadar Robux istemese Kübra'cığım herkes takılırdı, emin ol. Boş ver, daha iyi böyle. Allah. Yavaşladınız mı, iyi mi gidiyorsunuz? Ne oldu?
Yani hızlıyız hala. Aynı hızda devam ediyoruz. Hiç arttırmadık arkadaşlar.
Benimki var ya tam düşecekken zar zor kavruyor.
Hızlı mısın?
Birazcık.
He. Ya bak işte bak şunun en sonunda oluyor arkadaşlar. Şuralarda bir yerde oluyor. Umarım bir daha olmaz.
İnşallah olmaz arkadaşlar. Arkada ben varım çünkü bana kazık olacak.
Kübra ne yapıyor öyle? Atak yapıyor.
Sinirlendim, ölmek istemiyorum.
Evet güzel. Ha gayret. Düşme lan, sondayız. Helal. Güzel. Ne oldu?
Çok gerildim. Ölmek istemiyorum. Buralarda düşmek istemiyorum ya. Çok gıcık oluyorum. Arkadaşlar daha of o kadar çok var ki. Daha yolun ortasında bile değiliz yani, inanın. Bunun gibi bir, iki, iki tane daha var dönemeçli.
Nerede bitiyor ki?
Freddy'nin ağzında.
Hayda.
Five Nights at Freddy's. Hakan Ağacığım, Five Nights at Freddy's'i seviyor musun? Security Breach.
Ya. Evet, oyun olarak seviyorum canım. Tabii ki niye sevmeyeyim? En kısa zamanda da belki bir seri yaparız seninle.
Olur.
Olur. Olmaz diyormuş. Ben, ben zaten biliyorsun garip bir şekilde bitirmiştim oyunu.
Evet ya arkadaşlar. Aa, kız attı kendini. Güle güle canım, maalesef.
Ya gelme bana gıcıklık yapıyor Kübra ya.
Ben biraz yavaşlayayım.
Ya Kübra bana gıcıklık yapıyor ya.
E, al sen de, tek başına kalmışsın.
Aa düştü.
Aa.
Oh durdum da düştü.
Sana doğru atladı galiba, o yüzden düştü.
O onu ayarlayacaktı, tam zamanında durdum, boşluğa düştü. <laughs> Evet geliyorum yavaş yavaş. Hemen peşindeyim. Ha sen beni de çekiyormuşsun.
Oo, daha var. Tabii ki.
Böyle bakınca garip oluyor biliyor musun? Burada da ben varım, burada da ben varım. Bir de kamerada da ben varım her yerde.
Dırı dırı dırı. Aa, merhaba, üstündeyim.
Merhaba Kübra Hanım.
Üstünden geçiyorum tren olarak.
Evet. Bir daha, bir, bir daha mı geçeceksin şimdi üstümden?
Ne kadar kaldı? Ya şu dolambaçlar var ya, onlar zor ya. Vallahi bir tane daha dolambaçtan düşersem daha da oynamam ya. Vallahi çıldıracağım ya.
Dur gidiyorsun ağır ağır işte. Ne, ne dertlisin?
Bir şey diyeceğim. Ee, Freddy'li olan mı Huggy Wuggy'li olan mı güzeldi?
Huggy Wuggy'li de şey vardı. Checkpoint'ler vardı. O güzeldi ya.
Evet ya, o daha iyiydi o yönden.
Ben dislike atacağım ondan diyormuş.
Yok, bu çok güzeldi arkadaşlar. Bu da güzeldi. Dediğim gibi bunda şey yok. Checkpoint noktası yok. Keşke checkpoint koysalarmış. En başa dönmek gerçekten çok sinir bozucu. Bir de mesela bunda binmeyen kişiler de yönlendirebiliyor. Ama onda öyle bir şey yoktu. Sadece binenler hız verebiliyordu.
Ben de öyle hatırlıyorum aynı. Evet Kübra'cığım sana yaklaşmak için biraz daha hızlı yaptım orada.
Ben bayağı bir yavaş gidiyorum şu an yamulmamak için. Yamuşma lütfen, yamuşmadın. Hadi gidebiliriz.
Hadi be oğlum be.
Buraya kadar geldik hadi.
Düşme lan. Ay çok fena titredi benimki.
Benimki de öyle.
Düşme lan. Tamam şurada kesin gitti.
Yok yok. Azıcık yavaşla sen bence. Yetiştin zaten. Bana çarpacaksın şimdi. <laughs> Beni atacaksın aşağıya.
Tamam. Durdum.
Çok stresli ya.
Buradan, evet, burada düşersem var ya çıldırırım resmen. Baksanıza arkadaşlar ne kadar geldik. Ta şuradan. Ve aşağıda hala geliyorlar. Şuraya geçtik.
Ha Kübra iki tane kalmış dönemeç.
Evet.
Bir bu, sonra birazcık daha gideceğiz. Sonra bir tane daha var, bitti sonra.
Evet. Ya zaten sorun şu dönemeçlerde ben biraz yavaşlamak istiyorum.
Ya tam önümdesin var ya, yavaşlıyorsun, sana çarpmam inşallah.
Yok yok, sen de yavaşla çünkü e, yamuşabiliyor ya. Çok korkuyorum düşmekten.
Abi çok kötü indi benimki. Yamuldu biraz.
<laughs> Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız lütfen kanallarımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz.
Like da iste.
Tabii ki videoyu da beğendiyseniz like atın.
Like like. Eyvah. Eyvah. La oğlum öldüreceğiniz beni ya. Ha, bir kat kaldı hadi.
Ucuz atlattık. Gerçekten ucuz atlattık.
Ne ucuz attı, ben geberiyorum korkudan hala. Sen seninki bitti tabi.
Ah, arkadaşlar şurada da var. Ya şu dönemeçler zaten biraz tehlikeli.
Evet. Bak bu da bittikten sonra bir tane kaldı Kübra. Çok az kaldı.
Dum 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 yapabiliriz.
Arkadaşlar bu arada hızlarıyla hızlarıyla oynuyoruz arada, onu da söyleyeyim.
Yapabiliriz.
Ellerimiz durmadan neden mouse'da falan diye düşünüyorsanız söyleyelim.
Evet, bazen hızlanıp bazen yavaşlamamız gerekiyor. Özellikle şuralarda yavaşlamamız gerekiyor. Ve şöyle yükseltiden çıkarken de bir tık hızlandırmak gerekiyor.
Hadi. Buradan sonra vallahi düşmek istemiyorum.
Üf, lütfen yamuşma. Lütfen. Bitirelim artık.
Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be.
Oo, Freddy'ye baksana ne güzel yapmışlar.
Ben de daha gözük... Heh, şimdi gözüktü.
Bayağı gerçekçi gözüküyor arkadaşlar.
Evet, modellemeleri çok iyi aslında gerçekten Roblox'ta.
Hı hı.
Zaten bakıyorum çok iyi oyunlar da yapabiliyorsun grafik bakımından Roblox'ta.
Evet.
İlla kötü grafik olmak zorunda değil yani. <clears throat> Evet Kübra, son dönemeçe gidip daha sonra Freddy'nin ağzına gireceksin.
Son dönemeçlere gidiyoruz.
Ha gayret. Coşturma, hiç gerek yok. Coşturma.
Bir tık hızlanayım mı? <laughs> Ölmek istemiyorum ama hızlanmak da istiyorum birazcık. Oy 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 yok yok, yavaşla yavaş yavaş.
Bence hiç deneme, hiç deneme.
Hatta bir tık daha yavaşlayayım.
Allah.
Arkadaşlar çok fazla ve farklı rampalar var şurada, eğimler gördüğünüz gibi. Fazla fazla eğimler var, dikkat et sen de.
Artık ölürsek ölürüz. Ne yapalım ya buradan sonra.
Hayır ya. Burada ölünmez ama ya. Burada da ölünmez abi ya. Bitti zaten ya. Şuraya bak.
Evet. Bir. İkincisi gidiyor.
Hadi yapabiliriz.
Kübra üç tane kaldı. Hadi yaparsın. Üç tur daha. Ha gayret.
Han kanal, han kanal yetiş bana.
Valla çarpacak gibiyim lan sana.
Kübra sen aşırı yavaşlatmışsın ha.
Ben bilerek çok yavaşlattım. Düşmek istemiyorum çünkü.
Lan şuradan sonra kaza olmasın lan. Heh. Dur bakayım. Hala mı hızlı benimki ya? Yok, aynı hızdayız galiba.
Yani galiba evet.
Tamam.
Bak şurada çok fena var. Yavaş gir. Ha. Arkadaşlar sanırım bitireceğiz. Of. Aa, Freddy'ye baksana. Önce elinin altının içinden geçiyor, sonra ağzına. Vay be.
Çok güzel, çok güzel. <clears throat>
Bu arada Five Nights at Freddy's'in birincisini oynatmıştın sen bana. Çok korkmuştum.
Evet.
Kameralardan bakıyorduk, sonra oyuncaklar geliyordu ya. Ay.
Değil mi?
Evet. Bu Security Breach de çok güzel ama arkadaşlar bizim bilgisayarlarla ilgili bir sorun olduğu için çok iyi oynayamadık onu.
Ya bizim bilgisayarlarla ilgili değilmiş. Ben ona baktım da. E, şeyle ilgiliymiş. Oyuna yama gelmemiş. Yama ile alakası varmış.
He, yani güncelleme gibi bir şeyler mi?
Evet, yeni güncellemeler gelmiş.
Yenileme, iyileştirmeler.
İyileştirmişler oyunu.
Hı hı.
Düzelmiş. E, fakat şöyle de bir şey var. Oyunu biliyorsun çok garip bir şekilde bitirdim ben.
Evet ya, sen bir bug'a girip sonradan şey olmuştun. Canlı yayında olmuştun değil mi?
Evet, aynen.
Bir bug'a girdi Han kanal arkadaşlar ve oyunun sonuna girdi direkt.
Alışkın olduğum şeyler benim. Kübra'cığım son üç dönemeç.
Evet. Şurada bir şeyler varmış.
Bence basma daha bu saatten sonra bir şeye.
Yok, bakıyorum neler var diye. Aa, uçma varmış ya. Çocuk uçuyor demiştim. yüz Robux'a uçuluyormuş arkadaşlar. Aa, arkadaşlar yes yes yes. Başardık Han kanalcığım. Bence başardık.
Durdu benimki.
Sen durdurdun, gördüm. Kırmızıya basıp.
<laughs> Dedim gerilecek mi acaba?
Gıcık.
Ben full gaz geleceğim de sana çarparsa çarpar artık.
Yo yo yo, sakın gelme. Bak burada çok fena engeller var. Burada düşme.
Kübra geliyorum, kaçabiliyorsan kaç.
Ya! Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Düş aşağı.
Woo!
<laughs>
Aa, aa, aa!
İnecek misin ablacığım?
İndim.
Aha.
Aa arkadaşlar.
Bitti.
Yok yok, sakın sakın.
Hayır sakın sakın. Sakın sakın sakın.
<laughs> Şuradan ne alalım? Kırmızıyı alalım.
Ben de yeşil almak istiyorum.
Woo! Freddy'nin yanına gidelim mi? Basarak.
Gidelim gel. Basılı tutabilirsin yukarı doğru kaldır. Bakayım Freddy'nin kafasına biniliyor mu? Yok. Boşluk.
Ama çok güzel olmuş renkleri bence. Freddy'nin yanına gelelim, gelelim.
Anam dikkat eden kayboluyor, şey oluyor.
Aa evet, kayboluyormuş arkadaşlar.
Tekrar basınca geliyor. Sıkıntı yok ya. Aa çok iyi yapmışlar gerçekten.
Şuradan şuraya, hayır hayır hayır, yere düşmeyeyim. Heh, tamam, burası güzel. Gel Han kanalcığım yanıma, gelebiliyorsan tabii.
Aa ayıpsın ya.
<laughs> Çok güzelmiş resim.
Geleyim yanına.
Gel gel.
Ya böyle de ölünmez ki zaten.
Vallahi güzel gözüküyor şu an. Baksana.
Böyle mi dönüyoruz? <laughs> Nereye dönüyoruz?
Böyle, böyle dönüyoruz böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten çok eğlenceli ve birazcık stresli bir oyun.
Pardon.
Umarım beğenmişsinizdir. Oyunun ismi de zaten belli. Five Nights at Freddy's Security Breach e, Cart Ride olarak geçiyor.
Hı hı.
E, eğer eğlendiyseniz izlerken lütfen kanallarımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.